Şu anda Kahramanmaraş Dulkadiroğlu ilçesi İsa Divanlı mahallesindeyiz. Burası yaklaşık otuz beş kırk yıllık bir pazar yeri ve burada kırk yıldan beri bu insanlar, bu insanların babaları, dedeleri, ataları burada ekmek yediler.
kırk yıllık
kırk yıl sonra şu anda Kahramanmaraş Dulkadiroğlu Belediye Başkanlığı Kahramanmaraş'ın zabıta ekipleriyle beraber burada bu vatandaşların, pazar esnafımızın maalesef tezgah açmasına engel oluyorlar. Bu insanların ekmek teknesine engel oluyorlar. Şu anda bütün arabalar yüklü. Arkaya kadar gidiyor. Ön tarafta da var. Bütün arabalar yüklü ve bu insanlar gitmişler buna para verip bunlara satın almışlar. Şurada en az üç milyon T L'lik bir sermaye var en az. Bu insanlar evlerine akşam ekmek götürecekler. Bunun için burada bekliyorlar ve sabahtan beri bütün söylemelere rağmen pazar açılmıyor. Bakın burada az ileride insanlar buraya alışveriş için gelmişler. Çünkü burayı öğrenmişler. Yaklaşık kırk yıldır burada pazar açıldığını çok iyi biliyorlar. Buraya alışveriş yapmaya gelmişler. Ancak burası kapalı olduğu için elleri boş gidiyorlar. Buradaki vatandaş da, buradaki pazar esnafımız da maalesef bu satım işini yapamıyor. Dolayısıyla hem vatandaş mağdur oluyor hem esnafımız mağdur oluyor. Bakın burada bin dokuz yüz seksen beşten itibaren pazar yeri kurulmuş ve hatta abim de kurucularından, abim babası, yani abim değil bakın abim babası buranın kurucularındanmış.
Evet. Kurucusu babam, açıp bakabilirsiniz. Evet. Babam.
Yani dolayısıyla burada uzun yıllardır, yani yaklaşık kırk yıla yakın süredir pazar yap, pazar yeri var iken şu anda bu pazar yeri bu insanlara, vatandaşlarımıza, esnafımıza kapalı ve açılmıyor. Üstelik
Vatandaşlarımız bekliyor başkanım bakın.
Bekliyor.
Dulkadiroğlu Belediyesi çarşamba günü kurulan, kırk yıldır kurulan Divanlı pazarımızı şikayet var gerekçesiyle bu kapalı yere taşımaya çalıştı. Aslında burası pazar yeri değildir. Bunun üstüne okula halı saha yapıldı. Halı sahanın altını da sığınak olan yeri bize pazar yeri diye Dulkadiroğlu Belediyesi yutturmaya çalışıyor.
Pazar yeri olur mu hocam mı?
He?
Burası pazar yeri olur mu?
Olmaz. Bura ahır. Ahır olmasa şu yandan giriş, şu yandan çıkış olsa dediğimiz olur.
O, benim indireceğim mal bu. Aynı şekil bu adamın sırtı da böyle sürtünerek çalışmazsak burada çalışma yapılmayacak. Bakın şimdi ben burada nereye terazi kuracağım? Nereye çuvalla mal aldım? Çuvalı nereye indireceğim? O boş kasaları, boşalan kasaları nereye koyacağız? Burada müşteriye nasıl hizmet vereceğiz? Ne geçeceğim tezgah yüklemeye mesela. Şu tezgah açtığı zaman bura olduğu gibi kapanıyor. Benim buradan öne geçme şansım yok. Kalan mesafe şura. Şimdi ben buradan nasıl poşet vereyim, nasıl mal dağıtayım, nasıl mal düzeyim arkadaşlar? Ha, burada daha bir kişi daha olacak. Yok, o çapraz durur. Onu sırayla değişiriz yeri.
Değişiriz. Bizim alanımız bu. Bize dayatmak istedikleri kapalı pazar alanı burası arkadaşlar. Artı burada yüz yirmi esnafın, burada doksan tanesi sığıyor arkadaşlar. Bizim otuz esnafımız, otuz kırk tane tezgahımız dışarıda kalıyor. Bizim pazar alanımız burası ve şu anda da biz bunları tartışırken burada yüz esnafın bir milyonluk malı çöpe gidecek. Üstü kapalı bekliyor.
Dulkadiroğlu Belediyesi bize şu anda bastırıyor, zorluyor. Gireceksiniz, girmezseniz başkasına vereceğiz. Yani böyle bir sistem, böyle bir şey var mı? Bu kadar esnafın, bu kadar insanın ekmeğiyle oynamaya kimsenin hakkı yok. Biz kapalı yer düşmanı değiliz. Bizim bütün ortamımızı sağlayacak yeri yapsınlar, bağış üstüne girelim. Ama yok. Ya bizim dediğimizi yapacaksınız ya çekin gidin diyorlar. Bize belediye başkan yardımcımız geliyor. Söylüyoruz, bakın böyle böyle bir ortamımız var. Biz burada çalışamayacağız. Yok. Bizim yapabileceğimiz bu. Başka bir şey yapamayız deyip kestirip atıyorlar. Ya bizim e,